Sence ellerimizi sadece suyla yıkamak yeterli mi? Hepinizin aynı cevabı verdiğini biliyorum. Tabii ki değil. Ellerinizi en az yirmi saniye boyunca sabunla detaylı bir şekilde yıkarsak mikroplardan ve virüslerden kendimizi ve sevdiklerimizi korumuş oluruz. Peki ellerini yıkarken oluşan köpükçükleri ve sonrasında ellerinin mis gibi kokmasını sen de çok seviyor musun? Su ve sabunla temizlikte önce eller suyla yıkanır, sonra sabun alınır, sabun ellerin tüm yüzeylerine dağıtılır ve iyice köpürtülür. Bilekler, avuç içleri, parmaklar, parmak araları, el sırtı ve tırnak içleri en az yirmi otuz saniye ovulur. Bir elin baş parmağının diğer el parmaklarıyla kavranarak ovulması, diğer elin avuç içine sürtülerek parmak uçlarının temizliği ve iki elin parmak aralarının birbirine geçirilerek ovulması yapılır. Akan temiz suyla yeterli durulama yapılır. El hijyeninin etkili olabilmesi için tırnakların kısa olması gerekir. Gelecek etkinliklerde görüşmek üzere. Merakla ve bilimle kal.